Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı ayın 15'i itibariyle liselerde sınav süreciyle ilgili usul ve esasları belirledi. Bu kapsamda arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk illere gönderdiği yazıda Türkiye genelinde uygulanan Covid-19 tedbirleri kapsamında yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçildiğini ifade etti ve bu konuda bazı yeni kararlar alındığını ifade etti. İşte bu kararların neler olduğunu ve bu kararların içinde yer alan 9, 10, 11. sınıflar ve hazırlık sınıfında okuyan liseli arkadaşlarımızın hangi konulardan sınavlarda sorumlu olacaklarını bu videomuzda işleyeceğiz. Aynı zamanda bu videomuzun içinde Türk Dili ve Edebiyatı dersinden hangi konulardan hazırlık 9, 10, 11. sınıfların sorumlu olacaklarını da bu videomuz içinde cevaplayacağız. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre 12. sınıflarda yüz yüze eğitime devam edilecek. 12. sınıflar ve mezunlara yönelik düzenlenen destekleme ve yetiştirme kursları ile takviye kursları cumartesi ve pazar günleri devam edecek. Yani 12. sınıf arkadaşlarımız yüz yüze eğitimlerine devam edecekler. Takviye kurs alıyorlarsa, yetiştirme kursu alıyorlarsa bu kursları da devam ediyor. Onlar yüz yüze eğitim yapıyorlar. Hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflar ise yüz yüze eğitim yapamıyor biliyorsunuz. Uzaktan eğitim yapmaktadırlar. Meslek lisesinde olup da mesleki dersleri yüz yüze yapan arkadaşlar da uzaktan eğitim şeklinde bu çalışmalarını gerçekleştirecek. Bu süreç içinde arkadaşlar 3 Mayıs tarihi itibariyle biliyorsunuz yazılılar yapılmaya başlanacak. Peki hazırlık sınıfı 9, 10 ve 11. sınıfların 3 Mayıs'tan sonra yapılacak yazılıları hangi çerçevede olacak ve hangi konulardan müteşekkil olacak? Şimdi bunun üstünde biraz duralım. Değerli arkadaşlar, bu sınıflarda yani hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflarda 2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci döneminin birinci sınavları 1 Kasım 2020 tarihinden başlayarak 26 Mart 2021 tarihi arasında işlenen konulardan oluşacak. Bu konu ve kazanımlar Öğretmenler Kurulu tarafından, Zümre tarafından belirlenerek bunların içinden seçilecek sorularla karşılaşacaksınız ve bu sorulardan sınav olacaksınız.
O zaman değerli arkadaşlar 1 Kasım 2020 26 Mart 2021 arasında işlenen konu ve kazanımları kapsayacak şekilde ilgili zümrelerce hazırlanacak ve 3 Mayıs 2021'den itibaren ölçme ve değerlendirme uygulamaları yapılarak sizlerin sorumlu olduğunuz sınavdaki konularınız belirlenmiş olacak. Peki bu konular nelerdir? Şimdi bunlar üzerinde duralım. Değerli 11. sınıf öğrencilerim, şimdi Türk Dili ve Edebiyatı dersinden 1 Kasım 2020 26 Mart 2021 tarihleri arasında hangi konuları işlemişiz, hangi konulardan sorumluyuz? Bunun üstünde isterseniz duralım. Değerli arkadaşlar, biz 6. hafta 3. ünite ile şiir konusuyla 1 Kasım sonrası derslerimize başlamışız. Yani 1 Kasım'dan itibaren şiir ünitesiyle konularımızı işlemeye başlamışız. Demek ki bizim yazılıda çıkacak olan sorulardan ilki nedir? Şiir ünitesidir. Şiir ünitesinden sorular gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar şiir ünitesinde de Tanzimat şiiri, Servet Fünun şiiri, Milli Edebiyat şiiri, saf şiir örnekleri görmüştük. Bunlardan sorular gelebilecektir. Gene arkadaşlar bu dönem içinde İmla noktalama kuralları ve cümlenin öğeleri ile ilgili dil bilgisi çalışmaları görmüştük. Bunlar da soru olarak gelecektir. Değerli arkadaşlar, şiir ünitesinden sonra bizi makale ünitesi karşılıyor. Dördüncü ünitemiz makale ünitesi. Bu üniteyi de Aralık ayı içinde, Aralık ayının ikinci haftası başlamıştık ve daha sonra devam etmiştik kadar, dönem sonuna kadar devam etmiştik. Ve gene makale ünitesinde hem edebi makale hem de bilimsel makale üzerinde durmuştuk. Aynı zamanda bu ünite içinde değerli öğrencilerim sözlü çalışmalar kapsamı altında münazara konusunu da görmüştük. Hocamız buradan da soru sorabilir. Gene bu dönemde dil bilgisi çalışmaları olarak cümlenin öğeleriyle imla noktalama konularını işlemiştik arkadaşlar. Ve daha sonra makale ünitesinden sonra sohbet ve fıkra ünitesine geçmiştik. Sohbet ve fıkra ünitesinde de Cumhuriyet öncesi sohbet ve fıkra, Cumhuriyet sonrası sohbet ve fıkra konularını görmüştük. Bu dönem yazarlarını işlemiştik ve bu yazarlarımızdan örnek metinler görmüştük. Gene bu dönemde değerli öğrencilerim dil bilgisi çalışmaları olarak cümlenin öğeleri ve imla noktalama çalışmalarıyla devam etmiştik. Ve daha sonra Şubat ayıyla beraber, Şubat ayının ikinci haftasıyla beraber roman ünitesi görmeye başlamıştık. Roman ünitesini görmeye başlamıştık ve roman ünitesinde de 1923 ile 1950 yılları arası roman ve romancılarımız, roman anlayışı, daha sonra 1950 yılıyla 1980 yılları arası roman anlayışı ve Roman içindeki akımları görmüştük. Bu akımlarla ilgili, eğilimlerle ilgili sorular da gelecektir. Gene roman ünitesi gördüğümüz süreç içinde işte edebiyat tarihimizdeki ilkler, ilk romanlar, bunlar da soru olarak gelebilir. Veya bu romanların içinde edebi akıma göre ayrılmış olarak da soru gelebilir arkadaşlar. İşte romantizm, klasizm gibi hangisi hangi akıma mensup gibisinden sorular da gelebilir. Değerli arkadaşlar, roman ünitesi içinde biz dil bilgisi çalışmaları olarak anlatım bozukluğu konusuna da başlamıştık ve anlatım bozukluklarını dil bilgisi konusu içinde görmüştük. Aynı zamanda imla noktalama kuralları ile ilgili dil bilgisi konularımıza da devam ediyoruz. Ve değerli arkadaşlarımız, 26 Mart tarihine kadar roman ünitesini bitirmiş olduk. Yani tiyatro ünitesini geçmedik. Biz yazılıda 11. sınıflar olarak roman ünitesine kadar sorumluyuz. Şiir ünitesinden roman ünitesine kadar sorumluyuz edebiyat soruları bakımından. Peki dil bilgisi konuları bakımından nelerden sorumluyuz? Bir, cümlenin öğelerinden soru gelebilir. İki, anlatım bozukluklarından soru gelebilir. Ve üç, imla noktalama kuralları ile ilgili sorular gelebilir. O zaman arkadaşlar gireceğimiz sınavın %70'i edebiyat konuları, %30'u dil bilgisi konusu olarak bizi edebiyattan karşılayacak siz değerli 11. sınıf öğrencilerim için. Evet değerli arkadaşlar, bu sorular neler olacak? Ne gibi sorular çıkacak? Bu konuyla ilgili kanalımızda sınavlarla ilgili yazılı soruları ile ilgili videolarımız var. Oynatma listelerinden veya videolar bölümünden veya 11. sınıf oynatma listesine tıklayarak tüm yazılı sorularına ulaşabilirsiniz. Değişik sizler için hazırladığımız birden fazla test ve klasik olmak üzere yazılı sorularımız var. Bu sorularımızı muhakkak çözün. Ayrıca birinci dönem ikinci yazılı ve ikinci dönem birinci yazılı başlığı altında da ayrı ayrı yazılı soruları sizler için yayınladık. Bu sorularımızı da muhakkak çözünüz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Henüz olmadıysanız aşağıdan abone butonundan abone olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyemiz olarak da değişik avantajlardan faydalanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, 3 Mayıs itibariyle girmeye başlayacağınız sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın, tüm dersler için 1 Kasım 2020 ile 26 Mart 2021 tarihleri arasındaki konulardan sorumlusunuz yazılılarda. Gireceğiniz yazılılarda hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kanalımızda hem ders videolarımız hem yazılı videolarımız mevcut. Bunları takip ederek, okuyarak, izleyerek başarıya ulaşacağınıza inanıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.